Merhaba arkadaşlar, ben FC. Bugün Modlu Minecraft'ın ikinci bölümünde hoş geldiniz. Ay senin gireceğin yere de tüküreceğim yeminle ya, bir başlatamadım. Heh. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada bu modsuzdu. Direkt ben buna modları ekledim. Texture pack şey yaptı yani, modları kaldırdı. Uyumlu oldu. Şaşırdım böyle. Ve arkadaşlar, bu evini sizce nereden hatırlıyorsunuz? Bir de şurada merdiven var şurada. Şurada bir de şurada merdiven var. Nereden hatırlıyorsunuz? Beni söyler mi? Yoksa şeylere yazacaksınız. Siz yazın arkadaşlar. Hatırlarsınız muhtemelen. Şurayı da hatırlarsınız. Hatta. Şurayı da hatırlarsınız. Ben söylenme. Hadi söyle. Evet arkadaşlar, Minecraft evinin Age of Minecraft, Age of Minecraft diyorum ya. Neydi? Mos neydi ya? Neydi lan? Monster of Minecraft mı? Öyle bir şey vardı ya. Aynı onun evini yaptı. Minecraft evinin, Modlu Minecraft'ın ilk sezondaki evini yaptı. Aynısı ya. Aynısı arkadaşlar. Şurada sadece bir süslemelerimi yaptım ki. Evime falan yaptım. Böyle güzel evim oldu. Hiç madenim yok hiçbir. Sadece taşım ve kömürüm var. Gördünüz bak bak ya, inadım yeminle inat bu çocuk bunlar ya. Bir yürü git ya. Evimiz şöyle arkadaşlar. Evimiz bir salon, bir yatak odası ve bir balkondan oluşmaktadır. Çok küçük ve büyüktür evimiz. Gerçekten büyük. Şurada normal orada gördüğünüz gibi şurada şeylerimiz var. Fırınlarımız. Hemen crafting table'ımız. Chestlerimiz var 3 adet. Burada bloklarımız var. Bir sürü odunum vardı. Kaçtı? 10 stack'ti. Evi harcadım full. Taşlarımız falan var. Kumumuz, toprağımız çok fazla. Kaç var? 4, 5 ile 9, 10 stack. 10 stack artı 4 tane. Buna da mod gelirse onu da indireceğim arkadaşlar. Şurada yemeklerimiz bol bol var. Hemen alalım şuradan. Hatta aynen dursun. Bu yeter bana. Şurada ne var? Kılıcımız var. Tabii ki. Şuradan hemen bir tane arkadaşlar. 2, 3 tane. Şuradan da bir kız. Şunu hatta alayım. Şu kadar yeter. Lazım oluyor çünkü bayağı. Bu arada arkadaşlar bir modu da göstereceğim ben şu an. Güzel bir mod bence. Şunları koyacağım geri. Şimdi birazdan göreceğiniz gibi bir sürü meşalemiz olacak. Bir sürü eşyamız olacak. Biraz daha yapayım dur lan. Şunu kazma yapacaktık değil mi?
Evet, şu geri kalanı yukarı atabiliriz. At şunu, şunu at. Şunu şunu. Daha demin öğlen yapmıştım video başlarken, yine karşıma. Öğlen yap şunu ya. Hemen baş gidelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi chest modu var. Hani hediye chestler. Böyle dünyanın her yerinde var neredeyse yani. Her yerinde var bildiğiniz. İki tane yumurtamız, bir okumuz, işte bir şeyimiz. Şunları hep alıyorum. Ben bunları siz videodan başlatmadan önce bu modu gördüm. Bunu yükledim. Sonra işte bunları gördüm. Şunların bir kısmını alacağım zaten. Nerede? Şunu alayım. Gel buraya. Sen de gel buraya. Chestler dursun öyle, hiç şey yapamam, uğraşamam. Kırmadır şeydir, uğraşamam. Yani böylece bir sürü eşyamız olacak. Okumuz mokumuz, bir sürü şeyimiz olacak. Bence güzel yani. Hile değil bu sonuçta. Mod yani. Hileli mod da değil. Şans blokları göre. Şans şeyleri, chestleri. Hemen gereksizleri boşaltalım. Ne var mesela? Ne var şurada? Gereksiz itemler nereye koyduk? Buraya koyduk. Ne var mesela gereksiz? Şunları koyalım da. Şunları ver. Şuraya koyalım. Şunu da ben yeni kılıcıma devam edeceğim. Sonracıma şunları hep at. Şunları at. Gereksiz. O yayın bir tanesi dursun. Ondan sonra şu yemek bölümüne gitsin. Şunları at. Başka yumurtaları at, sonra atarız. Uğraşamam şimdi. Direkt maden yapacağım. Bu bölümü maden yapacağız. Şunu at. Şimdi de kılıcımı alayım şuraya. <clears throat> Ağzım biraz kuru arkadaşlar, o yüzden <clears throat> öksürüyorum. Şöyle şunları alalım. Evet, şurası boşluğu var. Böyle şeyler asmak için yaptım zaten. Seni bir kıralım, yukarı yapalım. Kırıl lan. Lan kırılmıyor. Ha, kırıldı. Korktum lan ben. Ha, oldu. Daha biz makinesini falan yapacağız. Bir sürü şey. Hemen bir maden bulacağım ben. Hiç uğraşamam. Maden ağzı bulup oradan 2-3 tek demir kasıp biraz altın. Diamondları çok zor buluyorum. Hatta ben bulamıyorum diamondları. Bilmiyorum artık, arkadaşım gelince yapacağız herhalde diamondlar. O iyi buluyor da ben hiç bulamıyorum. Onun almasına da işte bir 15 gün kaldı arkadaşlar.
Şurayı full kazdım. Tepe gibi bir yerde şu kum var. Şu kenarlarda bir yakınlarda bir yer yok mu lan? Kule modu işte süper kahraman modu falan indirmeyi düşünüyorum. Çıksa şunlara bir. Değişik güzel mod açıksa keşke. Çanta modu falan. Acayip güzel olur. Acayip. Lan hiç mi mağara yok ağzına tüküreyim. Boşuna mı geldim ben buraya? Lan. Yok lan. Hakikaten mi ya? Hakikaten mi ya? Yapma bunu bana. Yapma. Hayır sakın. Ya kardeşim yeminle bir de ona ama yattıracağım. Zaten video 7 dakika oldu daha. Daha yeni başlamamazdan ya. Üf, 15 dakikalık video yarısı gitti yeminle ya. Bakayım ne. Arkadaşlar ben mağara bulayım. Mağara. Bir şey var. Yokmuş. Mağara bulayım. Ondan sonra ben geleyim. Ondan sonra devam edelim mağarada. İçeri girip. Evet arkadaşlar geri döndüm. Şuradaydım daha demin, <laughs> buraya geldim hemen buldum ya. Boşuna durdurdum yani videoyu. Birazcık daha arasaymışız buluyormuşuz. Hemen devam edelim. Lan ölme ha. Gidelim ya. Shader'ı kapamak istiyorum. Çok güzel görünüyor. Shader'ı da kapayamam zaten. İhtimal yok. Çünkü bu şeyle kuruluyor arkadaşlar. Kendisi kuruyor. Aa güzel. Kömür çok çok severim. Çok seviyorum ben kömür. Point kazandırıyor. Çok şey yarıyor falan. Çok seviyorum ben kömür. Bu arada arkadaşlar Hunger Games videosu devam geliyor. Bir büyük YouTuber abimden destek aldım. Yani videolarda eğlenceli olun dedi. Hani esprili mesprili olsun dedi. Tek başına olunca olmaz da hani biraz sıkıcı olabilir de. Yine bir komedi gibi bir şey yapmaya çalışacağız arkadaşlar yani. Lan bir üste koymuş bir alta koymuş. Saçma saçma işler yapıyorum yeminle. Saçma saçma. Yürü lan. Var mı lan şey? Yok tamam. Güzel. Farkındaydım düşeceğini. Tabii ki biliyordum. Doğal olarak düşer yani, öyle bir şey olur. Ya sen. Atabiliyor muyum ya?
Saçma bir şekilde koydum yeminle. Uyuz oluyorum şöyle çıkış söyleyemedim lan. Son alan yerleri. Yeminle uyuz oluyorum ya. Lan ağzına tüküreyim koyacağın şeye. Blok yok mu? Ver şunu. Blok da almadık yanımıza, süper. Süper. Ateş. Aa, demir. Demir, demir. Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Şansıma tüküreceğim. Tam demirin üzerine koyuyorum ya. Saçma saçma. Arkadaşlar söyleyeyim. Soartex'e geçmeyi düşünüyorum. Yani Soartex Texture Pack'ini de kurabileceğim. Kuracağım. Hangisini isterseniz, söylerseniz. Mutlu olurum. Sadece bir arkadaş dinliyor beni. Çok sinir oluyorum buna. Sadece bir kişi dinliyor ya. Burada saçma bir şey olabilir mi kardeşim? Sadece bir kişi dinleyebilir mi ya? Sadece bir kişi dinliyor. Geçen yorum yazdıydım. Ona kızmış. Beni de dinliyorum kardeşler. Beni saymıyorum bu adamı da. Tabii ki sayıyorum kardeşim yani burada sana. Şey mi olsun? Al bok gibi. Ah 7 tane demirim. Bok gibi çok güzel, çok güzel maden yaptık gerçekten. Çok güzel. Müthiş ya, müthiş. Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Ben bu meşaleleri bırakmadım, uyuz olurum. Kesinlikle toplarım yani böyle boşuna koyduysam. %100 toplarım. Yani bıraktığımı görünmez yani. Eğer böyle uzun, uzun olan mağaralar olursa hani devam eder mi? Yani muhtemelen de öyle bulurum. Böyle saçma mağaralar arada sırada rastlıyorum yani. Şansıma tüküreyim işte. Şey şansı var şimdi konuşmaya gerek yok. Şu sinyal ya bok şansı var yeminle ya. Nereye kazmışım ya? Kaz şuradan ya. Gel lan sen de. Gel lan. Ay senin nasıl bir kasma şeklidir ya. Bok ya, yine mi yanlış ya? Yine mi ya? Yine mi ya? Yine mi? Bıktım. Bak yine kasıyor ya. Saçma, hiçbir mod yok. Modlar çok az, yine şey yapıyor ya. Kasıyor saçma saçma. Duraklıyor, şuna bak. Şuna bak. Onu sen bana inatmışsın ya. Değişik değişik kasmadan tüküreyim sen ya. Allah belanı versin emmi ya. Allah belanı versin. Allah bin belanı versin. Saçma saçma kasıyorsun ya. Şimdi ağzına tüküreceğim yeminle. Kasıyor ya. Tükürdüğüm şeyi. Kasıyor saçma saçma. Yarım saattir kazmıyordu, bir de taş kazalım dedik. Saçma saçma kasıyor, ağzına tükürdüğüm şey. Şansıma da tüküreceğim zaten. Çok güzel bir şansım var. Oh şans.
Saçma bir şekilde gidiyorum ama. Aa süper. Süper. Müthiş müthiş. Lan. Kasma heh. Kasmadı lan. Sonunda lan. Şöyle gel bakayım. Kömür yine mi? Boş ver, devam et. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Yarım saattir bir şey bulamadım ya. Böyle saçma bir şey yok. Video bitti ya. Video boşuna gitti ya. Yeminle ya böyle saçma bir şey görmedim ya. Böyle saçma bir şey görmedim. Video boşuna gitti. Hiçbir halt bulamadım. Aşağı kalıyor sadece mal mal ya. Üf üf. Üf saçmalığa bak ya. Harcamayacağım lan, inadım lan. Videoyu harcamayacağım, dur. Arkadaşlar durdurup geliyorum. Bizim evin oraya gidip hemen geliyorum. Ha hatta dur dur dur. Şuradan bir çıkayım. İyi modu da göstereyim, çok güzel. Çok güzel. Bu şeyle geliyor. Bu mod yüklediğim programla geliyor. Güzel bir mod. Programın kendisinde var. Mesela şöyle göstereyim. Programa giriyorum. Şöyle nerede? Işınlan yerine giriyorum. Gördüğünüz gibi ben modlu ev diye buraya spawn point çekmiştim. Hemen oraya girelim. He, yağmur yağıyormuş. Ne yazıyor? Dur. Yazıyor mu? İyi boş ver. Yatak biz. Ben sağda yatacağım. Abla gelince onu göreceğim. Lan yat lan. Hı. Zaten video bitti yani. Bildiğiniz dünya video bitti yani. Neyse arkadaşlar biz videoyu burada bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.